Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz krallar. Yeni videomuzda sizlere bol bol sandık açımı var. Artı olarak da bir tane çark çevirdik. Onun içeriğini izleyeceksiniz. Çarktan neler çıktığına dair sizlere bir bilmiyorum işte. Biraz hep harcadık kendi çapımızda. Fazla değil tabii ki de. Bu arada Sura'yı bıraktım arkadaşlar şimdilik. Niye diyeceksiniz? Yohara'da farm yapamıyorum. Artık sadece Hidra ve Mele yapıyorum. Zaten biliyorsunuz bizim ninjaları. Onlarla bir yola baş koydum. Bakalım inşallah güzel olur. Onlarla ilgili size videoda tabii ki atacağım ama tam hazır olunca size bilgi vereceğim tabii ki de. Video geçmeden de bir adet like bırakırsanız sevinirim. Geçen videoda neden like atmadığınıza dair biraz serzenişte bulunmuştum. Çok tepki almış. Kusura bakmayın, arada biz de böyle sitemkar olabiliyoruz. Video geçelim, keyifli seyirler. 1300 epimiz var. Bununla bir çark çevirelim dedik. Bize ne lazım? Nazar tılsımı lazım tabii ki de. Şöyle ilkiyle başlayalım. Nazar tılsımını göreceğiz mi? Birinci meselemiz bu. İkincisi de artık düşünürüz. Üst kata da atmasını istiyorum ama 400 gaya geldi. Bu neymiş? Neyse devam edelim. İlkini çevirdik. Bir tane daha atalım şöyle. 3 gün mü? Mutluluk yüzüğü. 3 gün çoğumuş ya. Lan bize vermek büyük lüks değil mi? Aura gelmek. Tamam, bir anahtar aldık. Üst katta 1-2 tur atmak istiyorum. Üst kat önemli. 60 güne kadar çıkıyor. 60 gün çok uçurur. İnşallah üst katı görebiliriz. Şöyle ikinci anahtar geldi gibi, geldi mi? Yok. Neyse, çöl fırtına sandı olabilir. Sıkıntı yok, satarız. Bir tane daha vurdum ama nazar hiç göstermiyor bak. Olmaz böyle. Hiç yoktan anahtara vurursun. Yok, auraya yok. İyi, en kötüsüne. Devam bakalım şöyle. Oo, çok çöp ya. Vallahi bayağı çöp bayağı. Şuna baksana. Vay kardeşim, yine mi şey verdin bize? Enerji parçası. Oyunda falan elde edilemeyecek bir şey, biz ne yapacağız bunları bilmiyorum. Satamayız da, kimsenin wonu yetmez bunları almaya. Başına bela olur millet. Bari anahtar geldi. Tamam, ikinci anahtarı geldi. 4'te mi çıkıyoruz? 4'te çıkıyoruz. Yukarı iyi olabilir bizim için. Kötü de olabilir bilmiyorum. Çünkü yukarıya çıkmadık. Yukarıda görüşürüz eğer çıkarsak. Fortuna bizi öptü gördüğünüz gibi ve 3 günlükte nazar tılsımıyla beraber öptü. 3 gün az tabii ki az ama yapacak bir şey yok. Sonraki kat diyelim 64 hep mi? Oh be. Aşırı fazla. Böyle 3-5 tur vuralım çıkabiliriz bu kattan. Çok çok fazla. Nazarı gösterme durumuna göre durup ya da durmama kararı alacağız. Deneyelim şansımızı. İlkinden demirci el kitabı çıktı. Yani hepini yok. Amorti zor ediyor yani. Ediyorla etmiyor arası. Burada hiçbir şey yok gibi. La. Bunlar ne la? Ha, torsoylu, torsoylu. Antika mı ulan geleydin ya lan. Ender. Olabilir. Ender olabilir.
Ve bir tane daha vurdum. 2 kutsama diyorsun. Bak bu yeni o 30 gün diyorsun bak. Bu da olur. Bu da olur. Ben biraz çevireyim. Şansımız bakalım. Altın not da olur. Bu da para ediyor. Şansımız neye gülerse bakalım. Abi yukarılarda 60 günlük gördüm. Vallahi 60 günlük gördüm. Artı olarak 30 günlük gördüm. Tutmadı. Vallahi tutmadı. Sanırsam şansımız yoktu. Sen gelebilirsin. Sen gel. Bak. Alan yine yukarıdaydı oğlum biz lan. Bu 64 hep çık çık çık. Hepi çok sömürüyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi aşağıda katlarda çevireceğim. Nazar çıkma ihtimali daha yüksek. 19 epe çeviriyor. Sonuçta 19 epten devam edeceğim ben. Bakalım. Şeftali şarap için. Bu da çok büyük ödül. Bir tane daha çevireyim sizlerle şöyle nazar görür müyüz? Yok. Yukarıda iyi nazar gösterdi. Bir 62-30 gösterdi ama olmadı. Abi Fortuna bizi niye öpmüyor bu? Neyse bakalım. Dediğim gibi güzel bir şey çıkarsa kayda gireriz. Hemen şöyle 7 gün nazarımızı da alıyoruz. Güzel 10 gün oldu toplam. 7 günlükte mutluluk çıktı da onu göstermedim. Ben devam ediyorum. 319 hep var. Bakalım inşallah güzel şeyler de çıkar. Şunu size çevirelim. Bundan bir şey çıkacağı hiç benzemiyor. Şurada dursun bari. Hop. Bu da olur, bu da olur. Tamam bu da olur. Çevirmeye devam ki bakalım ne çıkacak. 3 tane şöyle fırtına sandığı var. Bunlardan kostüm çıkma şansı varmış da biz pek şansımıza güvenemedik. Yine de açalım. Yaşam yaşam. Aa çıktı lan. Çöl erkek bonus. Falan bir şeyler dedi. Bir tane daha dedi. 30 günlük 2 tane çıktı la. Şanslı mıyım bilmiyorum acaba. 26 adet ateş ayakkabısı denenecek. Hepsi artı 6. %10 şansımız var. Toplam maliyet 1,5 won çıktı. Aynen 1,5 won. Bakalım bir şey bırakacak mı? 2-3 tane geçer diye umut ettim. Bakayım inşallah geçer. Şöyle bir 6 tane attım. Devam edelim. Şöyle çok yaktı gibi diyeceğim. Bir açıp kapayıp hop tekrardan devam. Şansı yenilensin. %10'da çok düşük ihtimal hiç de geçmeyebilir yani. Hiç belli olmaz. 26'da 0 atabilirim. Kendim de onu görüyorum ben. Sonuncuyu da vurdum baba. Tamam şöyle iptal çekelim. Şuraya bir geçelim hemen bakalım. 2 adet geçmiş. Şöyle baktım ben. Başka da yok herhalde ya. Başka da yok. 2 tane geçmiş. Zarar gibi duruyor. İyi de olmadı. Biri 2 efsun gelmiş çoktan. Altın top biriktirmiştik. Bunları da açalım dedim. Daha var. Bu kadar değil yani. Daha da var. Şöyle başlayalım. Madalya başlangıcı. Zen fasulyesi, lider. Bunlar kötü. Bunlar çok kötü vallahi. Lider çıkıp duruyorlar. Dur bir kırmızı pot hiç efsun mefsun da atmadı. Heh, bir tane efsun geldi. Şöyle köşeye ayıralım. Başka güzel bir şey yok. Münzevi de lazım bize. Beyaz inci efsun bir tane daha geldi. 2 efsun idare eder. Şöyle devam. Bir münzevi geldi. Münzevi bir tane az işte. Bunu 3-4 bekliyordum ben buradan en az. Efsun'u da 3-4 bekliyorduk. Hadi oğlum 2 münzevi.
2 münzevi oldu. Efsun'a bakmadık. Efsun'a en son bakar çıktıysa da 2 münzevi 7 Efsun oldu. Abo, Efsun iyi çıktı. Tekrardan topları şöyle envantere geçirdim de biraz daha var, fazla kalmadı. Şöyle mavinci başlangıcıyla başladık. Şöyle seri seri açalım. Efsun öyle çıkıyor diyecekken hiç çıkmadı. 2 tane münzevi çıktı bu sefer. Güzel. 2 münzevi başladı. Böyle seri seri hızlı hızlı açıyorum. Bundan ticaret olursa iyi olur aslında. Münzevi 6'ya fırladı. Güzel. Münzevi iyi gitti. Sonradan ok gibi fırladı diyor ya. Sonradan fırladı. Bu sefer Efsun kötü çıktı. Kalanını da alayım ben, açalım. Son olarak 7 adet topumuz kalmış. Hemen baba şöyle bir tane daha Efsun verir mi diye açıyorum. Vermedi. Aa, verdi lan. Sonuncu da verdi vallahi. 9 Efsun. 4 yok, 6 da münzevi çıkmış. Gerisi önemli değil zaten. Bayağı bir top açtık. İdare eder. Efsunlar 70M'den 75M'den gidiyor. Yani burası 7 won'a yakın, burası 4 won civarında münzevi almaya kalksak münzeviye 4 won verirdik. 11 won civarı zaten toplarda satsak en fazla 70 tane falan top vardı. Tanesi 15M'den gitse o da 10 won 11 won gidiyordu. Kafa kafaya gelmiş. Sizlere kasmış olduğum, kendimin kasmış olduğum meleği sandıklarını açmakla başlayacağım. Meleği derken de ejderha bekçisi sandığı. Hepsini bundan aldım. Daha var gerisi de. Önce bir şurayı hesaplayalım. 40 adet burada var. 7 sırada burada var. 35, 75 etti. 6 sırada burada var. 105 adet burada var. Daha da suramızın içinde var. Tabii ki de hemen açmaya başlayalım. Şöyle bilgimizi açalım. Paramızı sıfırladım. Her şeyimizi sıfırladım. 105 sandıktan ne çıkacak? Hemen inceleyelim. Çok hızlı açacağım. Yavaş açmayacağım. 4. envanterde açık. Bayağı bir açığımız var. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bismillah. İlkinden 30M başladık. Alevde bekliyoruz. 2 tane 30M, 3 tane 30M. Oo, güzel başladık. Hayırlı uğurlu olsun. 60M geldi oradan. 60M, 40M. Ama alev göremedim hala. Önemler başladı. Alevlerin de gelmesi lazım artık. 330 M'imiz olmuş. Hemen devam edelim. Envanteri temizledim. Üste binenler kaldı sadece gördüğünüz gibi. Yani üste binenler harici temizlemeye çalıştım. Devam. Şöyle bir 30 daha geldi. Bir 40 daha. Bir 10 daha. Bir 10 daha. Devam. Devam. Hop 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 hop. Vallahi neler geldi göremedim. En son 40 geldi, onu gördük. Güzel. İlk alevimiz. Alev biraz geç geldi ama olsun. Geldi sonuçta. Alevi gördük. Devam edelim şöyle envanter dolana kadar. 40 geldi, 10 geldi. Böyle hop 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 hop. Vallahi 40'ları çok gördüm arada. Yalana gerek yok. Bir 30 daha geldi. Hop. Abi iyi açıyorum sanki lan. Sanki iyi geliyor gibi. Envanterde boşalmış büyük ihtimal, çok rahat geliyor derken doldu. Hemen temizleyelim. Envanterimiz tertemiz oldu. Hemen kaldığımız yerden devam. 60 M başlangıcı, 40 M, 100 M geldi. Şöyle ya. Böyle böyle değil. İyi para geliyor. Devam edelim. Kaç alev olduğunu en son bakacağız arkadaşlar. Şöyle çatır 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 çatır. Vallahi ne çıktı bilmiyorum. Sonundan yine 30 M gördüm. Sürekli 30 M görüyorum. Güzel oluyor. Bir 40 M gördüm arada. Bir 30 da sonunda yine gördük. Devam, daha sandığımız var. Hop hop hop.
Yine 30M, yine 30M. Bir üstte daha 30M var. Güzel gidiyorum lan sanki. 30M artı alev, 30M, bize şurada alev var. Ulan oğlum vallahi oğlum yine 30M. Herhal parayı kırdım arkadaşlar. 40M gördüm yine. Tekrardan bakacağım tabii ki de ne olduğuna. Şunu açmasam iyiydi. Son bozdu. Bak şura bozdu. Sonunda 2 10M gördüm ya, o benim rahatımı kaçırır. 40M gördüm. 30M, 40M daha gördüm hatta. Hesap erişti. Ha. Yang erişmiş. Yangımızı tazeleyelim hemen. Won'umuzu düzeltelim. Hop şuraya geldik baba. Döviz bürosu diyoruz. Döviz bürosu yangı ona şöyle 18 won yazıyoruz. Hatta 19 yazdık. Yetersiz oldu. 18 yazacağız. 18 won'umuzu yazdık. Hop 18 won geldi bile envantere. Şurayı da hemen açalım. 10 M'le başladı. Şöyle devam ki. Hop hop hop. 40'ları 30'ları gördüm yine. Bitti mi? Bitti sanırsam. Toplamda 3 alev artı 20 won para var. Devam edelim. Kalan sandıkları da hemen çekelim. Onları da açalım. 75 adet de burada var. Daha var. Envanter doluyordu. Hepsini bir seferde açmak niyetiyle hepsini böyle aldım. Dediğim gibi daha var. Açacağız. Sayıları söyledim. İkinci sayıda 75. Üçüncü sayıya da bakacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlıyorum abi. Hop hop hop. Kötü. Kötü kötü kötü. Hop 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 hop. Vallahi kötü. Onem onem gelmeye başladı. Şöyle bir yer değiştirelim baba. Hop şöyle devam ki hızlı hızlı. Tamam. Şöyle hop. Güzel. Oo alev iki tane arda arda gördüm mü? Yok tek. He bak şöyle alev çıkıyormuş. Biz burada ikili sanıyorduk. Değilmiş demek ki. He. Tamam şimdi anladım. Orada iki alev çıktı sandık biz. Ama tek alev çıkmış demek ki. Şöyle hızlı hızlı açıyoruz. Vallahi bir alev daha var. Orada gördüm bak. Üstte görünüyorsun. Alev. Bol bol alev çıkman lazım ya. Bizi anca o kurtarır. Şöyle bir bakalım. Yine bir T paramız olmuş. Devam ki. Devam ki. Aa, burada da envanterde olmasa açtım 45 tane sandık ya. Sandıklarımızı açalım hemen. Başladım baba. Hop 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 hop. Güzel. 40'ımı gördüm yine. Böyle sonlarda hep güzel göster kardeşim. 10M gösterdim. Bak bu olmaz işte. Devam ki. Yine 10M gösterdim. Olmaz kardeşim. Hop. Yine 10M. Aa, kızıyoruz ama kızıyoruz. Yine 10M. Devam ki. Hop. Ne çıktı? Sonuncudan yine 10M çıktı. Devam edelim. 1T 600M'e ulaştık sonuçta. Şöyle bir bakalım. Kaç alev? 8 tane alev olmuş. Bak bu turdan 5 alev çıktı. Daha yani 100 sandık açtım. 3 alev. 70 sandığa 5 alev çıktı. Hemen ben envanter temizleyip kalan sandıkları çekeyim. Son açımı da yapalım, bitirelim. Sonuncuyu açıyoruz. 41 adet. Yani 41 kere maşallah diyelim kardeşimize. 41 kere maşallah. 32 won 185 M olmuş. Çevirdim daha yeni won'u ve hemen devam ediyorum kardeşim. İlkinden 30 M çıktı bile. Hop hop. Güzel gitti. Güzel gitti gibi sanki. Şöyle bir daha açtım. Bilmiyoruz. Alev var mı yok mu onu da göremedik. Devam ki. Şöyle 8 alev var değil mi? Aynen 8 alev vardı. Hop. 675 M. Devam bakalım. Şöyle ne çıkacak?
Alev göremiyorum. Alev sonlarda hiç vurmuyor. Aha bir tane vurdu bile. Alev geldi güzel. Şöyle 10 tane aleve fitim ben. İnşallah 10 tane olmuştur. Bir bakalım. Alev sayımıza bir bakalım. Yok 9'da kalmış. Tamam. 32 won. Won'umuzu da hemen çevirelim. Açımımızın sonuna geldik. Toplam sandık sayısı ilkinde açtığımız 105, ikinci 75, üçüncü 41. Toplam 221 sandık ediyor. Bunu 221'i normalde 21M'den satıyoruz. Kaç won çıkardık? 46 won para çıkarmış. Normalde satsam yani gidip pazar kursam 46 won kazanırdım. 41 won var artı 9 alev var yani 50 won var. 4 won kâra geçmişim artı ben gidip bir de pazar kuracaktım. Bir de böyle düşünmek lazım. Yani pazar kuracağım için 2 won'da 1 won'da ya da 2 won'da pazar ücretine gidecekti en az. Böyle daha iyi. Açmak daha karlı bence. Şöyle 50 won'umuzu cebimize aldık. Bir de güzel ve karlı bir açımdı. Bölümü de burada bitirelim. Buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp kanala da abone olursan çok sevinirim. Artık diğer videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.